İnsan rüzgarın önünde savrulan bir yağmur damlasıymış. Bazen bir ağacın üstünde, bazen bir gül yaprağında, bazen de bir cama çarpıp bıraktığı izle beraber silinip gidermiş. Bunu anlamam çok fazla zamanımı almadı. Hayat öyle bir savurdu ki camlara değil duvarlara çarpa çarpa öğrendim. Halbuki demişti ana, kızım aklını başına al, yaşın daha küçük, doğruyu yanlışı ayırt edemiyorsun demişti. Bu adamdan sana hayır gelmez demişti. Bilemedim. Geri döndüğüm gece anladım. Dönmek gitmekten daha zordu. Yenilgiyi kabullenmek. Ana ben geldim, bütün yenilgilerimle geldim demek daha zordu. Ana ben geldim.
Buyur, buyur kızım. Gel geç içeri, geç.
Ana olmak bilgeliğin kapısından tek bir kitap dahi okumadan geçip girmekmiş. Bunu o gece anladım. İnsanın kendisini karşılayacak, yargılamayacak, merhametli bir kucağın olması ne demekmiş? O gece anladım. İnsanın her şeye rağmen dönebileceği bir yuvasının olması ne demekmiş? O gece anladım.
O kış soba başı sohbetlerinin en heyecanlı konusu oldum ben. Zahide yaktı kendini dediler. Hayırsızın birine kaçtı, kendini de yaktı, çocuklarını da yaktı dediler. Sokağa çıkmak bile istemedim aylarca. Her çıkışımda acıyarak baktılar bana. Üç çocukla baba ocağına döndü dediler. Allah düşmanının başına vermesin böyle yazı dediler. Korktular. Onlara da çocuklarına da bulaşır diye korktular. Hiçbiri acıtmadı içimi. Ne dedikodular, ne o yargılayıcı bakışlar, ne de benden kaçışlar. Çocuklar. Çocuklar olmayaydı hiç kimse üzemezdi beni. Neden analarının, babalarının günahlarını onlar ödemek zorunda ki? Neden başkalarının günahlarını hep birileri ödemek zorunda? Ben Zahide. Zahide Kaya. Çocuklarıyla aynı soyadını bile taşıyamayan Zahide. Hayatım yaptığın hataların bedelini ödemekle ve başkalarına ödetmekle geçti. Çocuklar, anam, Taner. En büyük bedeli onu ödettim belki de. Taner'e. Şu hayatta ne öğrendin deseniz bana, susmayı öğrendim. Susmak, tonlarca kelimenin anlatamadığından daha fazlasını anlatır çünkü.
Susmak, kelimesi olmayan duyguların en güçlü ifadesidir çünkü.